Değerli izleyicilerimiz, herkese selamlar. Bu videomuzda Hollanda Ankara Anlaşması vizesini inceleyeceğiz. Hollanda Devleti Ankara Anlaşması vizesini serbest meslek sahibi vizesi adı altında uygulamaktadır. Hollanda'nın Türk vatandaşlarına tanımış olduğu ayrıcalıklar bulunuyor. Diğer ülke vatandaşları şirket kurulumu üzerinden puanlama sistemine tabi olurken Türk vatandaşları bu uygulamadan muaf tutulmuştur. Diğer ülke vatandaşları için dil, yatırım miktarı gibi konulardaki yeterliliğine göre puan üzerinden durum değerlendirilmektedir. Hollanda'dan ve Türkiye'den başvuru yapılabilir. Başvuru için Hollanda'da bulunma zorunluluğu yoktur. Hollanda'da bulunmak başvurucu için şirket ile ilgili işlemlerin yapılması, pazar analizi, rakip analizi ve şirketin kuruluş işlemleri gibi konularda avantaj sağlayacaktır. Başvuru yaparken bilinmesi gerekenler ve başvurucunun sahip olması gereken nitelikler nelerdir onları inceleyelim. Başvuruyu gerçekleştirebilmek için 18 yaşından büyük olmak gereklidir. Mesleki deneyime sahip olmak, bu deneyim SGK belgesi gibi somut belgeler ile kanıtlanmalıdır. Eğitim ve mesleki belgelerin denkliğinin alınması şartı yoktur. Türkiye'deki belgeler geçerli olmaktadır. Kamu düzeni ve ulusal güvenlik açısından herhangi bir tehlike oluşturmamak, bir suçtan hüküm giymemiş olmak. Üniversite mezuniyeti şartı bulunmuyor. Ancak üniversite mezunu olmak başvuruda avantaj sağlayacaktır. Genellikle başvuruların olumlu sonuçlandığı meslek grupları üniversite mezuniyeti gerektiriyor. Çalışmalarınızla Hollanda'nın gerçek bir çıkarını karşılıyor olmanız, kurmayı planladığınız işin Hollanda ekonomisine katkısının olması gerekmektedir. Kuracağınız işte yenilikçi fikirlere sahip olmak başvuruya olumlu katkı sağlayacaktır. Dil şartı yok ancak Hollandaca veya İngilizce bilmek başvuruda avantajınız olur. İşiniz için yatırım yapabilecek ve ailenizin geçimini sağlayabilecek finansal yeterliliğe sahip olmanız gerekmektedir. Bu finansal yeterlilik banka dökümleri ile kanıtlanmalı ve finansal kaynağın belirli olması gerekmektedir. İş planı başvurunun en önemli evraklarından birisi olarak kabul edilir. Kapsamlı ve profesyonelce hazırlanmış bir iş planının sunulması gerekmektedir. İş planı somut belgeler ile desteklenmeli. Örneğin müşteri ve şirket sözleşmeleri gibi. İş planı Hollanda'daki bir mali müşavir tarafından onaylanması gerekmektedir. Bu vize türüne başvurmak isteyen kişilerin belirtilen şartları sağlaması ve istenen belgelerin tamamını eksiksiz olarak sunması büyük önem arz etmektedir. Eksik evrak sunulduğu takdirde başvurular sıklıkla reddedilmektedir.
Başvuruda sık yapılan hatalardan birisi belgelerin hepsinin tercüme edilmiş olmamasıdır. Tüm belgelerin tercüme edilmiş olması gerekmektedir. İngilizce, Hollandaca, Fransızca ve Almanca kabul edilmektedir. Tüm meslek grupları bu vizeye başvuruda bulunabilir. Ancak Hollanda'da istihdam açığının olduğu alanlar daha çok başvurularda olumlu sonuç almaktadır. Mühendislik alanları, elektrik, elektronik, yazılım, endüstri, inşaat, bilgisayar, otomasyon, makine ve mekatronik gibi alanlar yer almaktadır. Finansla ilgili meslekler, psikolog, avukat, mimar, mobil uygulama geliştirici, sağlık alanındaki meslekler, dijital pazarlamacı, reklamcılık, grafik ve web tasarımcısı, bilgi teknolojileri, kreatif meslekler, 21. yüzyıl meslekleri gibi meslekler daha ayrıcalıklı olmaktadır. Diğer meslek grupları için fiziki iş yeri açmak, istihdam sağlamak ve yüksek sermayeye sahip olmak gibi durumlar vizeye olumlu etki etmektedir. Vize başvurusu kabul edildikten sonra 3 yıl içerisinde kendi işinizi yapmalısınız. İşçi olarak başka bir şirkette çalışamazsınız. Ancak 3 yılın sonunda başka bir şirkette çalışma hakkına sahip oluyorsunuz. Başvurucunun eşi ve 21 yaş altı çocukları Hollanda'da oturum hakkına sahip oluyor vizenin olumlu sonuçlanması halinde. Aile bireyleri Hollanda'da eğitim alma ve çalışma hakkına sahip oluyor. Finansal olarak size bağımlı olduğunu kanıtlayabildiğiniz aile bireyleri sizinle Hollanda'ya gelme hakkına sahip oluyor. Hollanda'da geçen 5 yılın sonunda Hollanda vatandaşlığına başvuru hakkına sahip oluyorsunuz. Hollanda oturumu ile AB ülkelerine vizesiz dolaşım hakkına sahip olmaktasınız. Hollanda Ankara Anlaşması ve diğer vize türleriyle ilgili daha detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu günler dileriz.